Merhabalar. Geçen yayınımızda firmaların e, yeni bir firma kurulacağında nelere dikkat etmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Bir firmanın finansmanından bahsetmiştik. Bu yayınımızda bireylerin, yani ekonomi diliyle hane halklarının işte harcamalarını yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğinden, e, tasarruflarını nasıl değerlendirmesi gerektiğinden, bir kredi kullanması gerekiyorsa bunlarda nelere dikkat etmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Yalnız bu konuya girmeden evvel e, doğrudan e, bu konuyu ilgilendirdiği için öncelikle enflasyon konusunda biraz konuşmam gerekecek. E, Türkiye İstatistik Kurumu e, Ağustos enflasyonunu açıkladı. Aylık bazda yüzde bir nokta kırk altı, yıllık bazda ise TÜFE'yi yani tüketici fiyatı endeksini yüzde seksen nokta yirmi bir olarak açıkladı. Ee, ancak E N A Grup yani Enflasyon Araştırma Grubu da yine e, aynı Ağustos ayına ait veriyi hesapladığında aylık bazda yüzde beş nokta seksen altı, yıllık bazda ise on iki aylık bazda ise yüzde yüz seksen bir virgül otuz yedi olarak açıkladı. Şimdi bu kadar açılan bir makas aslında büyük bir problem gösteriyor ülkemizde. Ee, öncelikle devletin yani TÜİK aracılığıyla açıklanan rakamlara güven azalıyor. Çünkü normal şartlar altında e, enflasyon bir mal ve hizmet sepeti üzerinden ölçülür. Bunların e, fiyatlarındaki artış oranı üzerinden hesaplanır. TÜİK'in aldığı sepetle E N A grubun aldığı sepet farklı olduğu için birebir bu oranlar tutmaz. Bu normaldir zaten. Ve fakat işte yüzde beş maksimum yüzde on oynar. Tutup da biri yüzde yüz seksen bir nokta otuz yedi açıklarken diğerinin yüzde seksen nokta yirmi bir açıklaması e, gerçekten de artık TÜİK'in ne yazık ki enflasyon oranını doğru bir şekilde halka açıklamadığı anlamına gelir. Ki biz kendimiz de markete gittiğimizde ayın başıyla sonu arasındaki marketteki ürünlerin fiyatlarındaki artışı zaten bizzat yaşayarak az, aslında yüzde seksen bir nokta yirmi, seksen nokta yirmi birden daha fazla bir artış oranı olduğunu zaten kendimiz de görüyoruz. Kaldı ki mesela TÜİK'in E, artık eskiden TÜİK bu sepeti oluştururken aldığı mal ve hizmetleri ve oranlarını, bu sepete kattığı oranları açıklardı. Normal şartlar altında da kanunlarına göre aslında açıklamaları gerekir. Ve fakat aylardır bu sepeti açıklamaktan imtina ediyorlar. Dolayısıyla biz tamamen bu seksen nokta yirmi bir rakamı neye göre hesaplanmış hiçbir fikrimiz yok. Oysa ki E N A Grup'tan bu sepeti istediğinizde direkt e, ulaşabiliyorsunuz. Mesela daha önce açıkladığı zamanlardaki sepette golf topu vardı. Şimdi halkımızın yüzde kaçı golf oynuyor? Dolayısıyla golf topu harcaması var. E N A grubun hesaplamasında halkımızın temel ihtiyaçları üzerinden aldığı, almakta olduğu mal ve hizmetler baz alınarak bu hesaplama yapılıyor. Dolayısıyla e, yaşadığımız, e, hep birlikte gördüğümüz e, fiyatlardaki artış oranını daha doğru bir şekilde hesapladığı buradan da anlaşılıyor. Burada dolayısıyla biz e, yüzde yüz seksen bir nokta otuz yedi olan yıllık e, tüketici fiyat artış oranı üzerinden konuşmamızı yapacağız. Şimdi normalde enflasyonun tanımı nedir? Fiyatlardaki artış oranını verir enflasyon. Dolayısıyla mesela enflasyonun düşmesi aslında fiyatların artmaya devam ettiğini ve fakat azalan bir ölçüde fiyatların artmaya devam ettiğini gösterir. Ülkemizde enflasyon genelde çift rakamlıydı. Uzun yıllar böyleydi. Geçici bir süre için yüzde onun altına indi ki bu artık enflasyonun kontrol altına alındığını en azından ülkemiz için gösteriyordu. yüzde dokuz gibi bir oran bile aslında mesela A B D için, Avrupa Birliği ülkeleri için, diğer dünyanın ileri gelen ülkeleri için aslında yüksek addedilen bir enflasyondur. Şu an mesela A B D'de enflasyon oranı yüzde altı civarında. Bunu dahi çok yüksek buldukları için onların Merkez Bankası olan F E D, enflasyon arka arkaya üç ay boyunca düşmediği müddetçe ben faiz artırımına devam edeceğim dedi. Ve gerçekten de yetmiş beş baz puan olarak arttırdı. Arttırmaya devam edeceğini de deklare etti. E, bunu yapmalarının nedeni şu. Faiz oranını ne kadar artırırsanız Hane halkları olarak da firmalar olarak da e, tüketime harcayacağınız paranın bir kısmını daha çok tasarrufa aktarırsınız. Çünkü niye? Enflasyon üzerinde bir faiz alıyorsunuz. Dolayısıyla tasarruflarınızın getirisi var. Ülkemizdeki duruma geri dönelim. Şu an yüzde yüz seksen bir nokta otuz yedi gibi artık üç haneli rakamlardan bahsediyoruz. üç haneli rakamlar da aslında enflasyondan değil artık hiperenflasyondan bahsetmemizi gerektirir. Çünkü enflasyon hep mesela enflasyon canavarı, seksenlerde enflasyon canavarı derdik. İşte canavarlaştırınca sanki böyle işte yönetimdekilerin bir suçu yokmuş gibi de adledilmeye çalışılırdı. Oysa ki alakası yok. Tamamen yönetimsel bir şey aslında. Çoğunluğu en azından öyle. Bütün dünyada eğer emtia fiyatları yükselirse, bütün dünyada eğer petrol, doğalgaz fiyatları yükselirse tabii ki ülkemizde de yükselecektir. Bunu yapacak bir şey yoktur. Konjonktürel dalgalanmalar olur. Dolayısıyla o dönemlerde enflasyon artar ama bütün ülkelerde benzer oranda artar. Bizim ülkemizde ise bütün dünyadan farklı olarak enflasyon artık hiperenflasyon ortamına geçmiştir. Ve hiperenflasyon aslında dünyada sadece ve sadece savaş zamanlarında yaşanır. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da hiperenflasyon ortamına girilmişti. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında bin dokuz yüz yirmilerin başında. Orada şöyle bir örnek anlatılır. Bir sepet dolusu parayla pazara sebze meyve e, almaya giden bir e, bireyden bahsedilir. Ama pazara girmesiyle çıkması arasında bile fiyatlar artmış olduğu için bir sepet dolusu parayla bile bir şey alamaz. O sepeti takas etmek suretiyle bir kısım sebze meyve alır. Hiperenflasyon bu derece kötü bir şeydir. Ve şimdi Türkiye'de faiz oranları bütün dünyada artırıldığı halde merkez bankaları tarafından Türkiye hala Merkez Bankası halen faiz oranlarını düşürmeye devam ediyor. Bu da enflasyonu doğrudan körükleyen bir şey. Neden? Sonuçta o kadar düşük bir faiz veriyor ki mevduata bankalar.
Dolayısıyla o oranda enflasyonun çok çok altında kaldığı için özellikle dayanıklı tüketim malları olsun, işte e, bakliyat vesaire, kağıt ürünleri olsun, uzun süre bozulmayacak e, ve illaki ileride de olsa kullanacağımız şeyleri stoklamak üzerinden e, bir e, o şekilde bir yönlenmeye girmek zorunda kaldık. Bunu hepimiz yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü enflasyon bu derece yüksek olduğunda siz iki sene sonra tüketeceğiniz şeyi bile alsanız kârda olmuş oluyorsunuz. Çünkü enflasyon bir kere hiperenflasyon ortamına geçtiği zaman çok uzun süre bunun yeniden çift haneli rakamlara dönmesi mümkün olmayacaktır. O kadar ki artık kendi kendini besleyen bir hale gelecektir. Burada mesela sadece ilk olarak tüketici fiyat endeksinden bahsettik. TÜİK dahi, Türkiye İstatistik Kurumu dahi üretici e, enf, üreticilerin enflasyon oranını yüzde yüz kırk üç olarak açıkladı. Şimdi üreticiler mutlaka ve mutlaka sonunda tüketicilere bu enflasyonu yansıtmak zorundadır. Onların da yapacakları bir şey yoktur. Çünkü üretiyorlar. Stoklarındaki işte ham maddedir, yarı mamul maddedir, onları kullanıyorlar. E onları kullanınca yenilerini almaya kalktıklarında sonuçta yüzde yüz kırk üç gibi çok fahiş bir fiyat artışından muzdarip olacaklar. Üstüne üstlük bir de çoğu firma e, ham madde ya da yarı mamul maddeyi ithal etmek zorunda. Her şey Türkiye'de üretilemiyor. Dolayısıyla bir de bunun döviz kurundaki artış da hesaba katılınca hem o artışı hem enflasyon artışını mutlaka mutlaka tüketicilere yansıtmak zorunda kalacaklar. Dolayısıyla bir sonraki ay belki TÜİK bile yüzde seksen değil, belki o dahi yüzde yüz açıklamak zorunda kalacak. Çünkü bu ay hemen Eylül başında ne oldu? Hanelere, bireylere, yani konutlara elektrik ve doğalgazda yüzde yirmi zam yapıldı. Oysa ki üreticilere, yani firmalara yüzde elli oranında zam yapıldı. Sonuçta elektrik olmadan hiçbir firma iş yapamaz.
Fabrikalarda cayır cayır elektrik tüketir. yüzde elli zam çok fahiş bir zam oranıdır ve dolayısıyla onun faturasını dahi ödeyebilmek için onları ivedilikle e, mutlaka fiyatlarına yansıtmak zorunda kalacaklar. E ne olacak? Öbür ay biz işte yüzde yüz seksene şaşırırken belki yüzde üç yüz altmış olacak E N E grubun açıkladığı enflasyon. Bu bir sarmal halinde devam edecek. Eğer yapısal önlemler alınmazsa. Bu yapısal önlemlerin başında ne var? Tabii ki ve tabii ki faiz oranlarının Merkez Bankası tarafından ilan edilen faiz oranlarının ivedilikle artırılması, döviz kuru üzerindeki baskının çekilmesi, Merkez Bankası ve B D D K eliyle yapılan fiili sermaye kontrollerinin kaldırılması, yeniden serbest piyasa ekonomisine dönülmesi gerekmektedir. İvedilikle bunların yapılması gerekmektedir. E tabi bu durumda ne olacak? Tabii ki özellikle kısa vadede mağdur olacak pek çok firma, pek çok insanımız olacaktır. Ha, bunlara da sosyal yardımlar vasıtasıyla onların da yaraları sarılmak zorundadır. Nedir? İşte e, zaten bir kısım ilan edildi. iki binin altındaki icra borçlarının silinmesinden, işte bir kısım faturaların vesairelerin e, silinmesinden bahsedildi. Bu tür şeylerin daha yüksek oranda yapılması belki gerekecektir. iki bin değil beş bine çıkacaktır belki. Ama bunu yaparken de şuna çok dikkat edilmelidir. Bireylere yönelik sosyal yardım tabii ki yapılmalıdır. Ve fakat firmalara yönelik bu tür e, yardımlar yapılırken şuna dikkat edilmelidir. Diğer vergisini ödeyen, işte icraya düşmeyen, faturasını ödeyen, e, çalışanının S G K'sını vesairesini, kendi Bağkur'unu düzenli ödeyen firma sahipleri der ki, e ben o zaman aptallık mı ettim de bütün bunları ödedim. Diğer firmalara vergi borcunu siliyorum, S G K borcunu siliyorum gibi e, yaklaşırsanız o zaman bu sefer ben o zaman devlet beni aptal yerine koyuyor, o zaman ben de ödemem demeye başlar. E bu durumda devlet vergi geliri toplayamazsa o sosyal yardımları nasıl yapar? Yapma ihtimali yok.
Dolayısıyla da burada devletin çok dikkatli bir politika izlemesi gerekir. Evet, işte bireysel kredi yüzünden, kredi kartı yüzünden icralık olan vatandaşlara evet yardım eli uzatması gerekir. Özellikle ve özellikle faturalarını ödemekte zorlanan vatandaşlara tabii ki sosyal yardımda bulunması gerekir. Ama firmalarla ilgili böyle vergi borcu silme, işte S G K borcu silme gibi olaylara girilirse o zaman vergi toplayamaz hale gelir. Çünkü kimse devlet tarafından da olsa aptal yerine konulmak istemez. Benim o zaman suçum neydi de ben bunları ödedim diye bakar bütün firmalar, aklı selim de bunu gerektirir. Dolayısıyla devletin burada son derece incelikli bir şekilde neyin neye yol açabileceğini hesaplayarak ilerlemesi gerekir. Yekten işte popülist yaklaşımlar, özellikle de seçim artık arifesindeyiz. Seçim startı verildi. Dolayısıyla da böyle bir ortamda ne yazık ki her zaman için popülist yaklaşımlar olur. İyi, vergi borcunu sildim, S G K borcunu sildim, işte Bağkur borcunu sildim, onu sildim, bunu sildim. E o zaman bu değirmenin suyu nasıl dönecek? Yani sürekli sürekli o zaman ne yapacaklar? <coughs> Bir gelir elde etme yöntemi olarak ceza uygulamaya başlayacaklar. Ya da işte K D V oranlarında artırma getirecekler, Ö T V oranlarında artırma gidecekler. Nedir? Dolaylı vergilerde artırma gidecekler. Bu da işte sanki işte yani o zaman da firmalardan bireylere aslında e, yani firmaları kayırarak daha doğrusu bireylerin cebindekini alıyor konumuna düşerler. E, bu da aslında son tahlilde onların oy kaybına yol açar ama tabii bunu analiz edebilecek bir hale gelmemiz gerekir ki bu yayınların amacı da odur. Şimdi enflasyonist ortamlarda yapılması gereken, evet, bütün özellikle acil olmak üzere tüketim planlarınızın hepsini şimdiden almanız gerekir. Mümkün olduğunca uzun vadelere sabit faiz üzerinden yaymanız gerekir. Kesinlikle kesinlikle değişken faiz oranlı hiçbir borç almamanız gerekir. Döviz üzerinden kesinlikle ve kesinlikle borç almamanız gerekir. Eşten dosttan bile olsa.
T L üzerinden sabit oranla bireysel kredi çekebilirsiniz. Kredi kartlarınızı tabii ki kullanırsınız ama hiçbir şekilde nakit avans çekmeden ve mutlaka ve mutlaka sadece asgari bakiyesini değil tüm bakiyeyi kapatarak kullanmanız gerekir. Çünkü faiz oranları şu an kredilerde de kredi kartlarında da nakit avans çekimlerinde de çok yükselmiş durumda. Buna dikkat etmek gerekir. Bunun dışında eğer e, tüketiminizi sağlıyorsunuz, işte o ayki faturalarınızı, kiranızı vesairenizi ödeyebiliyorsunuz, üstüne de para artırabiliyorsanız bu tasarruflarınızı ya dolarda ya da altında değerlendirmeniz gerekir. Hatta hatta işte yarısı dolar yarısı altın olarak değerlendirmek gerekir. Özellikle bütün dünya krize girdiğinde altın en güvenli limandır. Ve fakat şu an A B D Fed aracılığıyla e, ekonomik anlamda çok düzgün politikalar uyguladığı için dolar bütün diğer döviz kurlarından daha fazla getiri elde etmektedir ve elde etmeye de devam edecektir. Bunu Euro dolar paritesindeki dolar lehine artıştan da görebiliyoruz. <coughs> Dolayısıyla bitirirken <coughs> özür diliyorum. Döviz yatırımı yapacaksanız mutlaka dolar almanız gerekir. Bunun dışında ben güvenli yatırım istiyorum, işte e, A B D'yi zengin etmek istemiyorum diyorsanız da o zaman altına yatırım yapmanız gerekir. Kesinlikle ve kesinlikle sadece vadeli T L'de tutmamanız gerekir. Çünkü T L mevduat faiz oranları çok düşüktür. Eğer üç ay ben bağlayabilirim tasarrufumu diyorsanız o zaman da kur korumalı mevduatı seçebilirsiniz. Ama orada şuna dikkat etmeniz gerekir. Vadeli T L mevduattan daha yüksek bir oranda faiz verse de enflasyonun halen altında kalmaktadır. Ve döviz kuru farkı sadece mesela siz bağladığınız tarihte bin dolar karşılığı bir T L mevduatı kur korumalı yaptınız. Sadece ve sadece faiz artı alacağınız kur farkı sizi yine üç ay sonrasında bin dolara getirecek şekilde devlet sübvanse etmektedir. Oysa ki o bin doları düşük faizli de olsa, işte yüzde üç dört beş seviyesinde bile olsa bankaya yatırmış olsanız yine en azından reel bir faiz elde etmiş olacaktınız.
Bu faiz bile enflasyonun altında kalabilir. Bunun da altını çizmek zorundayım. Çünkü daha şimdiden yüzde yüz seksen gibi rakamlar görüyorsak, elektrik ve doğalgaza yapılan son zamlarla birlikte, benzine yapılan yine zamlarla birlikte bunun çok daha yüksek oranlara ulaşmaması için yapısal reformlar yapılmadığı müddetçe faiz oranlarındaki düşürmekte ısrarcılık devam ettiği müddetçe ne yazık ki artış devam edecektir. Dolayısıyla tüketmeniz gereken şey varsa, işte mobilya almanız gerekiyorsa alın. Dayanıklı tüketim, işte beyaz eşya vesaire almanız gerekiyorsa şimdiden alın. Taksitle alın, sabit faizli taksitler tabii. Her zaman için bu böyle. Ve dediğim gibi ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Eğer taksit tutarını vesaireyi karşılayacak bir bütçeniz yoksa o zaman ne yazık ki ertelemeniz gerekir. Bunun dışında da dediğim gibi eğer gelirinizden bir kısım para da artırabiliyorsanız o zaman mutlaka ve mutlaka dolar ya da altın ya da mümkünse ikisine birden yatırım yapın. Bir ihtiyacınız olduğunda bozdurursunuz, harcarsınız. Önerilerimiz bu şekilde. Enflasyon e, ve özellikle bireylere yönelik tüketim ve tasarruf açısından önerilerimiz bu şekilde. Ee, dediğim gibi bunlar tamamen enflasyona karşı kendimizi koruyabilmemiz açısından yapılmış önerilerdir. Başka bir niyetimiz yoktur. Ee, eğer beğendiyseniz lütfen beğeni, ee, çok beğendiyseniz lütfen abone olunu tıklayınız. Bildirimlerinizi de açınız ki bir sonraki yayınlarımızdan hemen anında haberdar olasınız. Sağlıklı günler, esenlikler dileriz. Teşekkürler.